Bundan ben key alacağım. Key. Oo, üç tane key. Aman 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 aman. Snowman Yi. Bu ne lan? Böyle bir kostüm mü var?
Var tabii.
Mecha Kingdom. Oo, Gemstone. Oğlum ne bereketli kutu lan bunlar. Oğlum. Şşş.
O Z kostümü neymiş öyle?
Bu var zaten. Bunları bir reroll'le. Bu reroll. Duality Dragon Volibear. Bu iyi mi?
Bu kostüm baya güzel.
Oğlum. Kayn da iyi. Ama bu Zed bayağı iyi gibi duruyor.
Evet, o Z kostümünün animasyonları çok iyi.
Reis beni neden okumadın? Özür dilerim kardeşim ya, bisik troll. <laughs> Adamın nick'e bak ya. Hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim abone olduğun için.
Bizim support'un iki bin maçı var.
iki bin maçı mı var?
Evet.
Ben bir talon banlayayım da. Koç bunun şerefine yok mu bana bir dört yüz R P? Selman harbiden ben de dört yüz R P verecek adam arıyordum chatte, biliyor musun? Bunu yazdın tam şey oldu. Cuk diye oturdu yani. Abi Soraka mid oynayacağım da eşleşmenin iyi gelmesi lazım. Şimdi ben Soraka mid alacağım. Adam Orianna alacak. Sıçacak ağzıma. Böyle yakıncı bir şey lazım Soraka'ya karşı. Mesela Yasuo'ya karşı alıp kafasına vuracağım. A D oynayacağız ya. Aslında top lane'de A D Soraka daha güçlü. Hatta top lane'de bayağı güçlü. Ryze mı aldı şimdi bu adam? Bugün formumuzdayız, bayıltıyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Rex'i Galio yapalım mı?
Rek'Sai yok çarda.
Hmm. Corki oynayalım mı ya bir tur? Yine. Corki sardı sanki ya bir tur daha iş.
Corki olur. Evet evet.
Bir tur daha Corki sardık. Başka kostümle. Sizin sevdiğiniz şu kostümle. Bu maçtan sonra Rex'i al da Rex'i Galio yapalım.
Benden benden troll pick geldi.
Bu arada bence şu kostüm Corki'nin en güzel kostümü bu. Açık ara. Benim için. Yani buradaki hepsi çok güzel. En güzeli bu ama. Komagene çiğ köfte on üç T L olmuş. Bayılacağım birazdan. Allah'tan çiğ köfte sevmiyorum ya. <laughs> Yeme oğlum sen de pahalıysa. He? Bir günde bir araca yüz kırk bir bin T L zam gelir mi? Gelir Abdülhak. Niye gelir? Apple bak çok basit söylüyorum sana. O iPhone on üç Pro yirmi bin liraydı dün. Bugün otuz bin lira. Yani sen hesapla. Oy!
Oy.
Oy!
Ya.
Özgür video, video, özgür, özgür video.
Dayı bu
Abartma koç mu? Gir Apple'ın sitesine bak oğlum. Sana yalan borcum mu var benim? Demek ki millet hala alıyor ki zam yapıyorlar. Oo. Ya peynire millet alıyor diye mi zam geliyor?
Ah be. Kesti onu. Uy, Pantheon'un trole bak. <laughs>
A V M'ler dolu. Koç telefonunu göster. Bir şey değil mi? O dayılardan abartma diyor adam iPhone on üç. Bak Pro'sunu söylüyorum ben de. Bu arada o dayılardan birisi beni denk getirirse, ben telefonu çıkartırsam adam beni orada gondikler, ben size söyleyeyim. Benim telefona fena zam gelmiş. Bu arada on üç Pro'yu yüz yirmi sekiz gigabayt olarak düşünmeyin. yüz yirmi sekiz gigabayt on üç Pro'da sinematik özelliği çalışmadığı için tam anlamıyla on üç Pro'yu alan neredeyse herkes, e, iki yüz elli altı gigabayt alıyor. Fiyatı iki yüz elli altıdan düşünün.
Öldü Xin Zhao.
Güzel.
Bir şey yok.
Bu arada Ryze oraya geliyor. Ryze oraya geliyor da. Ben de geliyorum.
Ryze, Ryze bir şey yapamaz şu an burada.
Kapattım kapattım Ryze'ı.
Trolledi bu da.
Aa!
Jhin'in de flash yok.
Özgür burayı kes.
Ryze'ın da flash yok.
Peki nerede hata yaptım az önceki pozisyonda? Adama doğru koşarken W bastım. O yüzden ölmedi adam. Normalde adam zaten bana doğru geliyor. W atmamam lazım. Kill'i çalacağım diye attım. Sende ne telefon var? iPhone on üç Pro var reis. iki yüz elli altı.
Aha.
Oğlum bu arada maç fena hızlı ya. Yok ediyoruz.
Evet.
Bu arada yayıncılar iyi kazanmıyor. YouTuber'lar iyi kazanıyor arkadaşlar.
O yayıncılar kazanmıyor.
Yayıncılar artık para kazanmıyor ki oğlum.
Bu arada T P.
Of. Son anda içtim potu biliyor musunuz? Bir canavliyle o son fırtı <laughs> çekmeseydim ölmüştüm.
Ryze'ın manası yok. Ama E Q atabiliyor. altmış mana.
Niye artık kazanmıyor yayıncılar? Kardeşim şöyle, e, artık on T L'ye abone oluyorsunuz. E, yayıncıya giden kısmı çok az olduğu için e, ve hani artık böyle Twitch'te çok fazla abone olan da insan yok. Prime dönemi falan çok daha fazla abone oluyordu. Prime dönemi benim iki bin abonem vardı, öyle diyeyim. O yüzden çok az kazanıyor. Yani eskiden mesela bir makarası vardı. Hani diyordun ki dolarla kazanıyorum, artık dolarla kazanmıyorsun aslında. Ha ne oluyor? Böyle reklam meklam oluyor. O zamanlar kazanıyorsun. Çünkü reklam dolarla geliyor ya. Hani yurt dışından falan filan. Ondan kazanıyorsun.
Pantheon Xin Zhao ikiz peşleri aldı. Flash'ı var mı onun? Geldim ona.
Yok flash'ı.
Öldün.
Yo ölmedim ölmedim. Baitliyorum.
Geçtim ben bunu.
Abi closer analizini daha dün yaptım. O yüzden bir daha closer analizi bir süre yapmam. Böyle challenger falan olduğu zaman yaparız büyük ihtimal. Challenger olur zaten yakında diye düşünüyorum.
Bak benim maçları Closer'ın E U S'teki çarı diye at. Sırıtmaz.
Oo. Başlığı at Özgür. Kendini closer sanan aboneme analiz ettim.
T P var mı bota? Yok. Ryze ulti attı bota. Dive buna.
Bu arada şu an şeyin farkında mısınız? Mid'de herkesi eziyorum falan. Onu fark ettiniz mi? Ben de diyorum neden az yayın açıyor yayıncılar artık. Demek ki para yok ondan. Abi şöyle diyeyim. Bir iş yapıyorsun düşün. Yani X bir para kazanıyorsun. O para yediye sekize bölünüyor. Birden. Ve başka hani bilmiyorum. Bu arada üçe bölünse yine iyi oğlum. üçe bölünmedi ki. Kaç? ona falan bölündü yani. Ben gelemiyorum oraya. Ryze benden önce gelecek. Atladım.
Ultim var benim daha. Orada geliyormuş. Süper ulti.
Oy diyorsun he?
Asist aldık bir de öyle düşün. Bu Blue'yu alabilirsin, ben çok öndeyim.
Yayına çıkma ultisi attı ya adam. Yayına çıkma ultisi Mert'ten.
Şunun range'inden çıkayım da kurda çaldırma. Heh.
O ne lan? Abi elli T L iken bu kadar sub yok deniyor. Ona ne diyorsun cevap olarak? Şimdi şöyle elli T L iken bak şimdi arkadaşlar hemen onu hemen onu size analizleyeyim. Şimdi kardeşlerim şöyle bir durum var bu olayda. Mesela atıyorum ben önceden abonelerime content yapıyordum. Tamam mı? Bu hem benim işime geliyordu Prime döneminde hem de e, ne denir ona? İzleyicilerin işine geliyordu. Niye?
Ryze topta.
Çünkü insanlar işte maçını analiz etmesini istiyor. Prime döneminde işte e, ne oluyordu? İşte çok fazla para ödemeden adam abone olabiliyordu falan filan. Bu sefer ne oluyor? Ben content yaptığım için adam Prime'ını başkasına değil bana kullanıyordu mesela. Ben de otomatikmen mesela hem ben para kazanıyordum hem de izleyiciyi mut-, izleyici mutlu oluyordu. Anladınız mı yani? İzleyici bir şey kazanmış oluyor. Genelde çünkü insanlar abone olurken ben de bir kanala abone oluyorsam ya gerçekten inanılmaz sevmem lazım abone olduğum kişiyi ya da bir böyle hani benim çıkarım olması lazım. Çıkar derken bu şey değil. İşte ben bir şey kazanayım falan değil. Hani bir turnuva yapar, bir şey yapar. Ben abonelere turnuva da yapıyordum mesela. Çıkarcı koç. Abi bu çıkarcılıkla ne alakası var? İş oğlum bu. Şimdi de yapıyoruz, azalttık yani. Gerçekten hiç görmediğin, gerçekte görsen bile yüzüne bakmayacak insanı sevdiğini sanmak, hayranlık duymak ve ona belki de kendi parası bile olmayan parayı göndermek salakça.
Reis sen hayatın boyunca büyük ihtimal hiçbir şeye değer vermemişsin. Büyük ihtimal yakın arkadaşın falan da olmamıştır. O yüzden öyle diyordur ya. Ben Knight Online'dan belki en yakın arkadaşlarımı Knight Online'dan edindim veya oyundan. Punky benim kardeşim gibi adam. Ben adamla oyunda tanıştım. Ne yapacağız şimdi bunu? Mesela şu an chatte mesela Özgür var. Adam benim işimi yapıyor veya moderatörler var bizim. Practice var mesela chatte. Mesela Real'de görüşmedik ama Real'de görüşsek beş yıllık arkadaşım gibi, kardeşim gibi davranırım yani. Bu o senin bakış açınla alakalı biraz. Mesela Umut var. Yakın arkadaşı olmamak kötü bir şey değil. Yakın arkadaşın olmaması diğer insanların da arkadaşlık bağlarının az olduğunu düşünmek boş. O yüzden oluyor. bin üç yüz elli iki kişi izliyor. Sadece bir kişi örnek verebilirdin. Geri kalan bin üç yüz elli kişi ne olacak? Şimdi reis şöyle, e, moderatörün kadar tabii ki yakın olmayacak adam. Ama bir sürü buluşma yapıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Veya Discord'da mesela ben maç izliyorum insanlarla falan. Benim samimiyetimi adam güvenerek zaten bunu yapıyor. Anladın mı? Yani sen hiç bilmediğin, tanımadığın insana abone olmuyorsun aslında. Az çok bir izliyorsun. Hareketlerinden belli oluyor abi. Anladın mı? Mesela bak chat'teki elektronik muh dediği gibi adam benimle tanışmak için adam İstanbul'a geldi. Aha. Ah. Hacım yaptığın şeye emek verdiğim için saygı duyuyorum. Fakat bu sektörün akıl kârı olmadığını her başında birey farkındadır. Yani olay şurayı senin dediğine göre o zaman e, futbol maçına gitmek de salaklık. Şimdi diyeceksin ki işte adam gidiyor orada bulunuyor. E burada da zaten amaç adam evinde otururken eğlenmesi. Bilmiyorum nasıl açıklayabilirim ama. Yok şeyi zaten ben şeyi savunmuyorum ya işte bağış at falan filan. O insanın içinden gelen bir şey abone olmak vesaire. Ben mesela şey yayın, Core J J yayın açtığı zamanlar ben Core J J'ye abone oluyorum mesela. Niye abone oluyorum? Adam yayın tekrarını, yayın tekrarını adam abonelere açıyor. E ben de adamdan bir şeyler öğreniyorum mesela. Öğrendiğim için adama abone oluyordum mesela. Adam beni tanımaz etmez. Ben de onu tanımam. Mesela. Sen adama bağış atıyorsun ama sen izleyicilere sponsor olmadan destek olmuyorsun. Sen de çıkarcısın. Ben izleyicilerime sponsor olmadan destek olmuyor muyum? Öyle mi düşünüyorsun? Şimdi ben seni G Ö T edersem kabul edecek misin göt olduğunu? Benim yayında şu ana kadar sponsorla alakalı hiçbir şey dağıtmadım. Verdiğim her şeyi kendi cebimden verdim. Yok maç zaten boka sardı ya. Maç çok easy, o yüzden muhabbet ediyorum. Eskiden kendi cebinden yapmıyor muydum, ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya işte bunlar şey ya, bir bok bilmez, tanımaz etmez. Oradan anca sallar işte. Adam üç kere izlemiştir, beş kere izlemiştir.
Bu ne yapıyor? Reportladık bunu.
Özür dilerim o zaman. Yo, özür dilemene gerek yok abi ama bunu insanlara yapmayın işte, anladın mı? Bir insanı önce bir izle bak. Mesela bugün R P dağıtılıyor. Şey mi sanıyorsun? Sponsorum mu veriyor sanıyor? Kendi cebimden veriyorum kaybedersem.